Şöyle rüzgarın dokunuşuyla o yapraklardan çıkan sesler. Kavak ağaçlarının yapraklarının kımıldaması bir insana ne lezzet verebilir? Rüzgar vuruyor, kımıldıyor işte ya. Hışır hışır ötüyor. <laughs> Bu gözle bakarsan lezzet alamazsın. Hevai nefs ise şu hemheme-i hava ve hevheve-i yapraktan, şöyle rüzgarın dokunuşuyla o yapraklardan çıkan sesler. Öyle bir lezzet alıyor ki ya tamam da arkadaş, benim anlayamadığım mesele şu. Kavak ağaçlarının yapraklarının kımıldaması bir insana ne lezzet verebilir? Rüzgar vuruyor, kımıldıyor işte ya. Hışır hışır ötüyor. <laughs> Bu gözle bakarsan lezzet alamazsın. Şimdi onun böyle bağdaş kurmuş Allah'ı zikreden bir zakir olduğunu hayal ettiğin zaman değil bak. Düşündüğün zaman. Hayal değil çünkü bu bir ispat. Tamam da yani orada haşır huşur sesler geliyor. Onların zikir olduğu nereden belli? Biz mesela Allah'ı nasıl zikrediyoruz? Allah'ın emrettiği sesleri çıkarınca Kur'an okumak, zikretmek, tesbih etmek. Biz Allah'ı zikretmiş oluyoruz, doğru mu? Yasakladığı sesleri çıkarınca da küfretmiş oluyoruz. Onlar ise Allah'a isyan edemediklerinden dolayı o mahlukat Allah'ın yasakladığı sesleri çıkaramadıklarından dolayı Allah bize kitabında emrettiği şeriatı onların fıtratına kodlamış. Onlar kodlanan fıtratın dışına çıkamazlar. Şimdi bizim için ciğerlerimizden gelen hava, rüzgar, ses tellerimize dokunduğunda Allah'ın istediği sesi, yani Cenab-ı Hakk'ın bizi programladığı ve emrettiği sesi çıkarınca o bizim zikrimiz oluyor mu? Ses telleri kiminin ince kimisinin kalın. O yüzden hep herkesten farklı bir ses çıkıyor. Ses tonu önemli değil. Önemli olan Allah'ın emrettiği sesi çıkarsın. Bütün ağaçları düşünün. Her bir ağaca rüzgar dokunduğunda farklı bir ses çıkıyor mu? Bizim ciğerimizden esen rüzgar ses tellerine dokununca ses çıktı. Her birinden farklı bir ses çıkıyor. Çıkan ses nedir? Allah'ın onu kodladığı, onu yarattığı, onu programladığı, onu adeta donattığı ve ondan beklediği ses. Biz şimdi bir müzik aleti yaptık. Beklediğimiz sesi çıkarınca hoşumuza gidiyor. Ve o sesi çıkardıkça ne yapıyoruz? O aleti takdir ediyoruz, tebrik ediyoruz. O alet de bizi takdir ediyor. Bak diyor, benim sanatkarım böyle sesler çıkarttırır diyor. Şimdi adam ne yapıyor? Kemanları, şunları, bunları falan, gitarları falan böyle tellerini sıkıyor, gevşetiyor falan. Bir sürü ayarları var onun. Hep farklı farklı sesler çıkartması için bir sürü ayarlar yapıyor. Mesela kara kavağa rüzgar vurduğu zaman ayrı bir ses çıkıyor. Çama vurduğu zaman başka bir ses çıkıyor. Çınara vurduğu zaman başka bir ses çıkıyor. Bunlara tek tek ayar yapan biri yok mu?
Onların da ses telleri var. Bak kimisinin ince, kimisinin kalın, kimisinin kaba, kimisinin yırtık, kimisinin düz. Vurdu mu ayrı ayrı. İşte o seslerden Allah'ı zikirler. Aman ya Rabbi ya. Bütün kainattan, bütün seslerden düşünün ya.